Hepinize yeniden selam dostlarım. Yeni bir videomda hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda Red Dead Redemption 2 online nasıl para hilesi ve XP hilesi kasarız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. O zaman işlemlere geçelim. Dostlarım şimdi ben size açıklamalar kısmına link vereceğim. Hatta buraya RDR2 Family Mod yazarak da gidebilirsiniz. Şuradan bakayım bir sürüm kaçtı. Nerede? 1.2.7. Family menü son sürümü indiriyorsunuz dostlarım buradan. 8.3 MB zaten açıyorsunuz. Sonra bu arkada açık kalsın Family menü. Hatta ben zip'ten çıkartın isterseniz böyle açık kalsın. Virüs korumanıza engel falan verir mi bilmiyorum. Benim vermedi. Verirse kapatabilirsin veya buna hata verirse izin verin virüs programınıza. Ben de şu an gördüğünüz gibi bir şey yok, açık. Şimdi RDR'ye giriyoruz dostlarım. RDR açılırken açıldıktan sonra bunu da açacağız. RDR'nin açılmasını bekleyelim şimdi. Eğer Türkçe yama nasıl yapılır onu da görmek istiyorsan sorunsuz bir şekilde online dahil. Onu da atarım video olarak. Gördüğünüz gibi bu da Türkçe yama dosyası. Böyle açılsın bakalım. İstediğiniz kadar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, açılıyor. Evet. Offline için de geçerli, online için de geçerli. Yani sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yeni sürümünü yüklemeniz lazım. Şimdi alt tab attım. Nerede? Burada. RDR2 Loader Exe'ye tıklayın. Gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor şu an. Evet bakın. Burada zaten gösteriyor. Menüyü açmak için F4, kapatmak için End. End tuşuna basarsanız oyun da kapanıyor. Onu söyleyeyim. Gördüğün gibi o Türkçe yamamda oldu. Çevrim içi hikaye modu diye. Onu da bir sonraki videoda atarım eğer isterseniz. Online'da çalışıyor sorunsuz bir şekilde.
Şimdi gitsin bakalım. Hilemizi yapalım. XP ve para hilesi. Diğer bir sürü şeyler var. Hayvan oluşturma, ölü hayvan, silah, mermi, sandıklar falan. Bir sürü diğer oyunculara bilgisayarına çökertme vesaire vesaire birçok hileler mevcut içinde. Linkini zaten ben açıklamalar kısmına vereceğim. Ulaşabilirsiniz. Açıklama ve yorumlar kısmında koyarım. Unutmazsam. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın dostlarım. F4'e basalım, geldim buraya, buraya gelmiyor. Türkçe ama bir şekilde geliyor dosyaların içine. Mod. Hile modu. Eski sürümlerini yüklerseniz Family modun oyun atıyor, crack şey veriyor, kritik error veriyor. Ne deniyorsa artık ona. F4'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Buradan sağdaki ok tuşlarıyla ya da F8 yukarı, F6 sağ, F4, F2, 5 ile onaylıyorsunuz bakın. Back tuşuyla, Enter'ın üstündeki tuşla geri çıkıyorsunuz. 5 ile giriyorsunuz. Şöyle settings'e gelelim. Buradan menu language settings'e gelelim. Burada TR yapalım. Gördüğünüz gibi buradan hatta kişisel diyelim, bakın buradan giyiminizi, kendi giyiminizi yapabiliyorsunuz. Burada ölümsüzlük modu, sonsuz DAD, sonsuzluk dayanıklılık, sonsuz sağlık, yasaksızlık, aranmıyorsunuz, görünmezlik var böyle gördüğünüz. Haritada ok olarak gözüküyorsunuz ama gerçekte görünmüyor. Süper zıplama var. Gördüğün gibi. Süper zıplama V2. Lan dur. O iyi uçtuk. Bu da V3 şeklinde süper koşu, hızlı yüzme vesaire vesaire. Şimdi bu aşağı düşüyor, dursun. Lan düş artık. F3'e basınca gördüğünüz gibi böyle uçabiliyorsunuz. Şimdi indireyim aşağı. Biraz zor olacak ama. TP'ye göstereyim bu aşağı düşerken. Haritanın bir yerine işaret atıp F5'e basınca TP atıyorsunuz dostlarım. F3 ile böyle gezinti oluyor. Gördüğünüz gibi. F3'e bir kere basınca, yok Shift'e basınca hızlanıyor. Gördüğünüz gibi hız arttırıyor.
Speed 2 oldu mesela. Speed 3 oldu. Speed 3 en hızlısı. Bunu nasıl yukarı indiriyorum, aşağı indiriyorum? Q yukarı çıkartıyor, Z aşağı indiriyor. Hızını düşürmek için de Shift'e basıyorsunuz birkaç kere. Hızı öyle ayarlanıyor. F3'te tekrar eski haline döndürebilirsiniz. Şimdi gelelim şey hilesine, parayla kazançlara geliyorsunuz. Buradan sandıkları 50 yapıyorsunuz. Sonra buradan eşyaları otomatik al, sınırsız eşyalar. Ondan sonra sandık oluştu, altın kazan. Bunu açıyorsunuz. Buradan speed'i arttırın isterseniz daha hızlı alıyor. Böyle biraz arttıralım. 60'a kadar oluyor bunun hızı. Böyle bu gördüğünüz gibi buradan hem altın veriyor hem para veriyor. XP de veriyor ara sıra. Bu şekilde kazanabilirsiniz.
Well, that's ashamed of God's man alive.
Buradan sandıkları alırken ben başka gösterebileceğim bir şey var mı?
Don't you be coming up on me in the dead of night, you hear?
Bir de böyle birçok tane sandık oluşturursanız oyundan atıyor. Onu nasıl siliniyor bilmiyorum. Silinme varsa belki araştırırsanız, karıştırırsanız hileyi bulursunuz. Ben baktım ama bulamadım. Yani çok fazla sandık oluşturursanız şöyle arda arda falan, buraya oraya şuraya oluşturursanız oyun atıyor. Gördüğün gibi online'dayım şu an. Hatta şu an topladığı için gösteremiyorum. Buradan online diyelim hatta bakın. Gördüğünüz gibi buradan hayvan çıkartabiliyorsunuz, adamı araç çıkartabiliyorsunuz. Su sıkabiliyorsunuz, dondurabiliyorsunuz, eklenti, bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Online'da olduğumu şöyle göstereyim, zaten 10 kişi varmış. Bu şekilde buradan araç çıkartabiliyorsunuz. At, ölümsüzlük şeyi var böyle. Ölmeme modu, tanrı modu falan. Bu şekilde. Videom bu kadar dostlarım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunda burada scroll tuşlarının, ok tuşlarının üstündeki end tuşuna basarsanız hem program kapanıyor hem oyununuz kapanıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hem oyun kapanıyor hem program kapanıyor. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.